Bizim top lane ve jungle pickleriliyor mu acaba?
Ben
Aa Fiora. Aa
Top lane?
Kalista alıyorum.
Fiora'ya karşı ne oynanır?
Top lane?
Fiora'ya karşı ne oynanır?
Bana verebilirdin gerçi.
Malphite alma sakın. Bilmiyorum.
Bende daha hünerler var ya, yaparım başka
Bak.
Aa, çok fazla letal aldı
şeyler.
Gel beraber yaşayalım.
adam.
Adam bota petliyor, ben de bota petliyorum.
Ölme ölme.
Ben ölmüyorum da adam vurmaya devam ederse biz öleceğiz.
İşte.
In-game.
Normalde relik girecektim.
Şunları al koş.
Hı hı.
Koş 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 koş. Isır oğlum. Bana var değil mi şey? Yokmuş. Let's go. W açsan daha mı iyi?
Q'yu bilerek beklettim.
Evet ben de biraz korktum orada ama.
Evet, orada mı?
Var mı?
Ne yapıyor ya? Şuna vursana bir de.
Karşımız gelecek bence.
Ona çok vuramam.
Yakut direkt base'in
Saldım.
Şuna bir tane vur.
base good.
Slow atacağım.
Sylas bot tarafında beyler.
Isırsana bunu. Var mı şey?
Haberiniz olsun.
Var, W'm var benim de.
Ben ısırıyorum.
Oynayabilirsin yani.
Sylas bot tarafında.
Ben okey.
No flash.
Sylas geliyor.
Ben no.
Sylas Rell burada. Sylas Rell burada.
Tamam tamam. Bir şeyler at. Nice. Flashları ne durumda?
Sylas no flash.
Aa, tutacak zannettim lan.
Isır ısır ısır ısır. W var değil mi? Ben ısırıyorum ya.
Var var. Ben bekletiyorum.
Bir can. Ya.
W'yu Yakut'a attım.
Geliyorum bota.
Oyna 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 oyna.
Oynuyorum oynuyorum.
Geliyorum bota beyler.
Herkese ota atıyorum ben.
Oğlum bu ne amına koyayım ya.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Siz bence baitleyin orayı biraz.
Lan bu ne?
Baitleyin orayı.
Hepsi flash attı.
Bekliyorlar. Burada burada.
Öldün mü?
Oy.
Buna da. Isır oğlum bolalı, flash yok. Isır ısır ısır ısır.
Flash'ı yok.
Aa.
Isırmam ısırmam.
It's fine.
Çok güzel beyler. Helal olsun size.
Adamların flash'ı var, bizim yok mu?
Şu tavuğun tarifini bir yazsana bana ya. Deneyeyim.
Tamam.
Aa,
Olur, söyleyeyim.
Ama böyle yapılışını falan her şeyini.
Karşı mid base arkadaşlar.
Çok basic zaten ya, söyleyeyim.
ben Q'mu bekliyorum. Ya da yavaş yavaş.
Bunu dal ya. Dalabilirsin.
Daldım.
Kötü gibi.
Rell Raptor'da 2 2'siniz botta. Rell Raptor'da.
Okay.
Adam fena oynamıyor ya.
En azından geçmiş oldum orada.
Ben fake base atıp bota geliyorum bu arada.
Ha, ısır ısır ısır. Tamam slow atacağım.
Bota geliyorum. Bota geliyorum. Öldürdük
W'm var, W'm var.
Giriyorum.
adamları bence.
Korkmana gerek yok.
Tamam. Buna da.
Yakut. Yakut.
Let's go.
Koşuyorum.
Oynadık burayı.
Ah.
Geldim.
Korku değil de burada korkuyormuş numarası diyelim ya.
Hayır ölme. Heh.
Geldim geldim.
Adam agresif oynasın diye.
Q'm 3. Yavaş.
Bence buraya fena oynarız bu arada Memo.
Geliyorum.
Adam top lane'i izliyordu galiba.
Biri geldi buraya.
Sylas gelmiş.
Oynarız oynarız buraya.
Ne var mı?
Oy.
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 Orada ne pişti öyle ya?
Aa, ölüyorum.
Deli pişti. Helal Memo ya.
Oy.
Şuna bakacağım. Hazır ol. Bakacağım yine de.
Yakut da ellerini sağlık, güzel oynadı.
W var.
Niye gidiyorsun kanka ya?
Var.
Kötü oynadık mı ya?
Harbi mi? Ben görmedim, sadece öylesine öldüm. <laughs>
Aa, plate.
Let's go.
Aa şey gelmedi lan.
Onun flash'ı var galiba ya bu arada.
Harbi mi?
Hmm.
Kim gelecek buraya? Lölü Rel gelecek. Clans'ım var mı? Var.
Ben bir de yürüyeyim madem.
Aldık ya.
Aa, Rel topta.
Duel topta. Bir tur daha keseriz bunu. Aa, oynarız. Oynarız.
Oynarız oynarız.
Ben ölmeye giriyorum.
Valla topa shutdown verdim.
Lens'im var.
Kusura bakma kardeşim.
Lens'im var.
Sorun değil ya.
No flash, no flash ignite ama. No flash ignite.
Sorun değil, sorun değil.
Şuraya geçiyorum ben. Rel gelir herhalde burada. Dive'ladık, dive'ladık.
Hadi.
Dive'ladık.
6 oldu.
Isırdın ısırdın onu. Nice.
Bekle.
NT.
Bu adam çok fed ya.
Oy.
Bu Bolu Zoe'si de.
Ben NT dediğin de öldürmem gerekiyordu orada.
Yok, ben NT Memo'ya demiştim.
Ha. Ha, bana dedin sandım.
<laughs>
Adamın itemi bitmiş. Yapacak bir şey yok. Ya bizim mid shutdown verdi galiba ya.
Evet, ben direkt adama 1K verdim, o yüzden kusura bakma kardeşim.
Olur olur abi. Öyle şeyler olur.
Sorry sorry.
Önemli olan oyunu kazanmak.
Evet, sen tam takım oyuncusun ya Memo.
Aa, arkamda da bir şey var benim.
Yok.
Ne oluyor, ısırıyorlar mı seni?
Ama mesela AD carry'm
Benim ağzımı kemirdiler. Makarna yiyorum ya. Dün yapmıştım.
Sylas missing.
Dün değişik bir makarna sosu yaptım ya. Böyle yumurta sarısı falan koydum. Değişik ürettim.
Cumlu mu?
Oy.
Şey koydum. Ezini, beyaz peyniri koydum falan. İyi oldu ama.
Evet, buradan Rell gelebilir. Arkanızdan Rell gelebilir. Ben base
Ben şuraya
Bir şey oluyor.
atıyorum ama.
Bura
saklanıyorum.
Görüyoruz dedi.
pişiyor gibi.
Buraya saklanıyorum.
Yora gelmiş.
Oynasak mı burayı ya Fiddle?
Oynayalım ya,
Base'den geliyorum. Base'den
Tamam biz
oynayalım oynayalım.
geliyorum.
oynayacağız. Allahu Ekber.
Atladım, atladım.
Bir şeye buna.
Yakut bizi bitirdi. Oh my god, Holy Phoenix
W'ma
Ama şey var ya.
show.
gel, W'ma gel.
He is cooking.
Oh my god.
Let's go.
Oh my god.
Oğlum burası short oldu
Bekliyorum.
Ben Penta'yı tamamlıyorum ya.
ya. Çok çok iyi.
Ben Penta'yı tamamlıyorum.
Hadi bakalım.
Senin adına öldürüyorum adamı.
Burayı shorts arkadaşlar şey alalım.
Ha, güzel bir şey
Oy.
Tamam, Bolulu shorts'un sonunu getiriyor.
yapacağım şimdi. Sen şey content olur.
Ending, ending. Güzel bir şey yap, bir şey yap. Ya okey gibi.
Hayır, Zoe ile başka bir şey yapamaz gibi.
Okey gibi.
<laughs> O kötü bir guide yaptım.
<laughs>
<laughs> Ben denedim de bir şey düşünemedim.
Evet, olmuyor değil mi? Düşündüm böyle.
<laughs> Adamlar 5 mid. By the way.
Biz top kuleyi alacağız.
Ne oldu lan? Bana niye ping atıyorsun?
Support'un pingde mi? Sikerim seni ha.
<laughs>
Int diyor, int diyor, şeyi ping diyor ya. Ne, bunu keseceğim ki ben.
İyisin, iyisin. Flash yok onun.
Bizim bu duo ne böyle ya?
O bizim direkt Yakut Bollu duosu.
Nice.
Adamı kesiyorum, beni ping diyor hala. Solo queue'daki böyle disgusting toksikler var ya, o tarz.
Aynen.
Ve bu arada Team Real Flash'la girer belki.
1-6 oynuyor bir de.
Neyse ki aynı evde değiliz abi.
Ahlaksız şişko seni. Bu bot lane TCL'de gelsin lütfen dediler.
Hangi takıma?
Vallahi.
Beşiktaş.
League yok mu?
Supermassive.
Oha.
Galatasaray?
Galatasaray yok ki, var mı? Comeback Galatasaray.
Öyle.
Ya gene kim geldi bana ya?
Oğlum bizim bot lane 1v9 ya.
Bir ultisi bayağı yavaş ya.
2 ve 8. Geliyorum, geliyorum ben topa.
W kaç saniye?
Geliyorum HolyPhoenix, geliyorum HolyPhoenix.
Ok, öldüm. Aha, iyi oynadım. Oy, ama bu what the fuck?
Oh my god. Oh my god. Bu da shorts, bu da shorts, bu da shorts.
Bu da bayağı iyi bir la bu.
Ahlaksız yayıncı script açmış.
Harbi bu da shorts. Klip klip.
<laughs>
Değişik dodge'lar atıldı orada. Where is my W?
Aa.
Yakut, biz aynı şeyi düşünüyor muyuz şu an?
Ultim yok abi.
Bak Real burada.
Geldim.
Flash'ı yok. Bu arada Q'da attı.
Geldim.
Oynarız. Sen uzak ötede dur.
Flash'ım var.
Ben sana bıraktım bu arada. Senin olsun, hediyem.
Ona
Çık çık.
Sana hediyem.
10, 15 W.
Ready yok ama gerçi.
Mikail'im var bu arada.
Benim de Q... Ben ilk başta QSS basacağım.
Şimdi o flame için
W'm yok.
Kötü oldu ya.
peace.
Fiora kim bu ezik tam ya.
Aha.
O Memo ve ben fena oynuyoruz birlikte lan.
Oy.
Memo, hissettin mi?
Abi ya klasik ya.
Memo?
İki mid lane zekası yerinde insan.
Ha.
Şurayı oynayalım ya, gelin.
Ben poklayacağım, poklayacağım.
Ben bir şeyler yapıyorum.
Arkandayım, arkandayım.
Devam devam. Ölene kadar buradayız.
Q'sek
Fiddle sen de o dön onları, geri gel.
Geliyorum diyorum, canım azdı.
Bana okey. Bunu dive dive.
Ultisi yok bunun.
W kaç saniye flash'ı?
Benim base atma zamanım geldi ya.
5, 4, 3.
Tamam. Ben W bekliyorum flash'ını, sonra oynayacağım.
Fiora tek attı bana.
Oynayabilirsin, geldi.
Tamam gir.
Q'su yok.
Yalandan oynuyorum.
Base atma taraftarıyım.
Bir anda buna. Isırız. Allah.
Base atabilir miyiz?
Ama ben gidene kadar
Oo. Bundan sonra midden yarak. Ama Yakut'cum önde dursan ben fazla vursam.
yara.
Evet.
O zaman midden gidiyoruz.
Evet ben...
Toptan.
Evet.
Hı?
Hı?
Hı hı.
Şu tarifi yazdın mı sen?
Yok.
Yaz hadi ya.
Gece gece yazayım.
Gören ultisi yok.
<laughs> Niye?
Direkt aldı böyle. Adamlar Elder alacak.
Okey. Bizim yönemiz niye base'de? Biz oyunu bitireceğiz burada.
Ben arkanızda bekliyorum.
Benim ultimi almaya çalışıyor adam.
Arkanızda bekliyorum.
Baitliyorum.
Şurada
Yalnız
Challenge yaptırıyor
bekliyorum.
Tamam, baitliyorum.
burada.
sizi izlerken yanlışlıkla base atmış.
Giriyorlar bana. O iyi mi oldu?
Fiora'nın ultisi yok. Ama o ne kadar kötü bir fiddle ultisi ya.
Orası iğrenç gibi ya. Ben şöyle yalandan oynuyorum. Ultim var.
Ben geliyorum 40 saniye.
Yavaş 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 yavaş.
Ne oldu lan? Bizden biri gitmiş.
Dash'im duruyor. Direkt one shot diyeceğim bu arada Draven'e.
Aha.
Ananın...
Atamadım.
Ben attım.
Aa, ben ölmedim.
Ha, buna.
Attım. O da öldü. O da öldü. Ölmedi. Michael niye bir can? Ben direkt Holy'e bıraktım.
Short, short.
Holy'e bıraktım. Holy'e bıraktım. Holy'e bıraktım.
Aa, ama shorts'umu kim? Okey, flash çaldıysa hiç problem yok.
Ben shield için E
Baksana bak hemen lan.
<laughs>
atmıştım ya.
Ama Memo senin yüzünden flash'ı çaldı yani, onu da gördüm. W falan attın.
Yo abi sen vurdun adama.
Ya ben zaten vuracağım. Kim vursun?
Ben vurmasam sen öleceksin.
Ben de W...
Öldürdük mü Draven'i? Böyle şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Bak izleyin şimdi.
Peki ultim var.
Bitiyor oyun ya.
Ah lan yamuk geldi.
Oğlum.
Oğlum Memo.
<laughs>
Adamı çekiyordum. O da, <laughs> onu da ileri şey yaptı. <laughs> Ben de oradan hatırlıyorum o kelimeyi.
Yakut flash'ı zorlasa Yakut'tan çok vuracak.